Nesiller büyüten dergi Bilim ve Teknik, bilim insanlarının rehberliğinde heyecan ve ilham verici keşif yolculuklarına çıktığı podcastlerle her perşembe saat yirmide sizlerle. Ve şimdi mikrofonda Bilim ve Teknik. Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Bilim ve Teknik Dergisi yazarı İlay Çelik Sezer. Yine Bilim ve Teknik Dergisi yazarı olan sevgili arkadaşım Hayriye Yetiş'le birlikte bugün İstanbul Teknik Üniversitesi Avrasya Yer Bilimleri Enstitüsü öğretim üyesi Doktor Ömer Kamacı hocamızı ağırlıyoruz. Ömer hocamızla bugün depremleri konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz bize katıldığınız için. Hocam, ülkemizde çok büyük bir alanı etkileyen ve çok büyük kayıplara yol açan Kahramanmaraş depremlerinin üzerinden tam iki yıl geçti. Tabii ki bu büyük afette hayatını kaybeden vatandaşlarımızı saygı ve rahmetle anıyoruz öncelikle. Hocam, depremlerin yaşandığı ve yaşanmaya devam edeceği bir coğrafyada yaşıyoruz. Yani klişe bir tabirle depremler ülkemizin bir gerçeği. Aslında sizinle sohbetimize tam da buradan başlamak istiyoruz hocam. Depremler neden ülkemizin bir gerçeği? Biz neden bir deprem ülkesiyiz?
Yerkürenin evriminde dinamik bir yapı var. Biliyorsunuz levhalar var. Bu levhalar birbirlerine göre hareket ediyorlar. E, yedi büyük, sekiz orta büyüklükte on beş tane levha var. İrili ufaklı mikro levhalar da var. Bu parçalar birbirlerine göre hareket ettikleri zaman depremler meydana geliyor. Bu hareket genelde üç şekilde meydana gelir. Birincisi bu levhalar birbirinden bağlı olarak uzaklaşırlar. İkincisi levhalar birbirlerine yakınlaşırlar. Üçüncüsü de levhalar birbirlerine paralel hareket ederler. Dolayısıyla bu üç hareketten biz de aktif olanı bu yan yana olan hareket, yani transfor dediğimiz yanal atım depremleri. Zira biz kapanan bir okyanusun üzerindeyiz. Tetis dediğimiz bir okyanus var bizim. Çok büyük bir okyanus. Bu yaklaşık altmış altmış beş milyon yıl önce kapanıyor ve biz şu an tam kapandığı alanın üzerindeyiz. Bu alan dediğimiz yerde e, Alp Himalaya Dağ Kuşağı dediğimiz devasa bir kuşak. E, kapanma güneyden kuzeye doğru gerçekleşiyor ve biz de e, bu sürecin tam ortasında yer aldığımız için son derece genç, ergenliğini yaşayan e, bir coğrafyadayız. Dolayısıyla aktif olarak yer kabuğunun nasıl evrildiğini canlı canlı, bazen de hüzünle e, tecrübe ediyoruz.
Hocam, levhalardan söz ettiniz. Bunları biraz gözümüzde canlandırmamıza yardımcı olacak şekilde açabilir misiniz, tarif edebilir misiniz?
Tabii tabii şöyle, şimdi biliyorsunuz e, güneş sistemi e, stabilize olduktan sonra, duraylılığa oluştuktan sonra bu e, gezegenler ateş topları özelliğinden yavaş yavaş sıyrılarak soğumaya başlıyorlar. Soğuma başladıktan sonra tahmin edebileceğimiz gibi en dış sonda bir kabuk meydana geliyor. Bu kabuk çeşitli kalınlıklara sahip oluyor. Zamanla bu kalınlığın artabileceğini tahmin edebiliyoruz. Şimdi buradan sonra ki bu yaklaşık üç milyar yıl önce olduğu tahmin ediliyor. Levha tektoniği denen bir olay başlıyor.
Levha tektoniği olay, yani bir teori ki çok fazla veri var elimizde bunu doğrulayacak bilimsel bir teori. İrili ufaklı, çatlamış, parçalanmış levhalardan oluşuyor. Bu levhalar bal kıvamında bir manto tabakası üzerinde hareket ediyor. Şöyle düşünelim, bunlara bisküvi diyebiliriz. Altında da bal var. Bunlar birbirlerine göre hareket ediyorlar. E, mantodaki konveksiyon nedeniyle. Mantonun kendi içindeki yapı da dinamik. Dinamik olduğu için bu üzerindeki levhaları hareket ettiriyor. Bu levhalar az önce bahsettiğim gibi birbirlerine göre hareket ettikleri zaman deprem dediğimiz süreçler gerçekleşiyor. Peki deprem oluşuyorken neden böyle bir sarsıntı meydana geliyor? Çünkü bu hareketi karşılayabilmeniz için sürtünmeyi yenmeniz gerek. Aşağıda o bal kıvamındaki alanda deprem gerçekleşmiyor. Neden? Çünkü kırılacak bir şey yok. Solid değil malzeme. Zaten yer kabuğunun derinliğine indiğiniz zaman, özellikle Türkiye örneğinde söyleyelim. Mesela bizim alanımızda özellikle Marmara'da, Ege'de yirmi kilometrenin altında deprem görmüyoruz. Neden? Çünkü o bölge sıcak. Sıcak olduğu için kırılmıyor malzeme. Daha yukarı çıktığı zaman işte on beş kilometrede, on kilometre alanında malzeme kırılma özelliğine, yani solid dediğimiz sert özellik kazanıyor, katı özellik kazanıyor. Dolayısıyla bu sürtünmeleri yendiğiniz zaman deprem meydana geliyor.
Evet. Hocam fay hattı ya da fay kırığı kavramları var bir de. Onlar da herhalde bu levhalarla ilgili.
Evet, şöyle şimdi büyük fay zonları bunlarla ilgili. Levhaların sınırlarını biz depremlerin yoğunlaşmasından anlıyoruz. Gerek uydu gözlemleri, gerek yer istasyonlarından elde ettiğimiz veriler depremlerin çizgisellik arz ettiğini gösteriyor. Ve bu çizgisellik de bize levhaların sınırlarını veriyor. Levhaların sınırlarında birbirine göre bu bağıl hareketler depremlere neden oluyorlar. Fay zonları da buralarda oluşuyorlar. Peki sadece buralarda mı oluşur? Hayır, oluşmaz. Kıta içi faylanmalar da mümkündür. İki şekilde olabilir. Bu bir, kıta bölünmeye başlar. Buna rifleşme deriz biz. Yeni, yani kıta ikiye bölünerek yeni bir okyanus oluşumu başlayabilir. Şu an güneyde mesela Doğu Afrika Rift Vadisi'nde bunu görüyoruz. Oradaki hareket hatta bize de sirayet ediyor. Orada yeni bir okyanus açılıyor. Kızıldeniz açılmaya başlıyor ve oradaki bir hareketin bir kısmı yukarı doğru, kuzeye doğru bir hareket yaratıyor ve Arap levhası bize doğru geliyor. Bize doğru, bizim güney doğu sınırımızdan bize doğru itmeye başlıyor, kuzeye doğru. Dolayısıyla burada Doğu Anadolu fay zonu dediğimiz ve büyük depremler meydana getiren fay sistemi oluşuyor. Fay dediğimiz sistem, fay kırığı, aslında fay kırığı doğru bir terim değil ama az önce dediniz ya, bunu nasıl tahayyül edebiliriz? Yine kırık demek daha doğru olabilir. Süreksizlik düzlemleri denir bunlara. Yani bir sürekliliği yok, bir yerde kırılmış. Şimdi orası kırıldığı için deformasyon hep oradan yürür artık. Bu şeye benziyor. Hani su yolunu bulur diyoruz ya. Su bir yol bulduğu zaman artık hep oradan gider.
Ya da inceldiği yerden kopar filan.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. Yani e, zor yeri zor yerine kolay yeri tercih eder. Deformasyon bu kırıklar üzerinden yürür.
Peki hocam bu fay hatları nasıl tespit ediliyor?
Fay hatlarının tespiti birçok değişkenle mümkün. İstasyonlar dedik biliyorsunuz.
Bunlar depremleri kaydediyorlar. Daha sonra uydu verileri var. Uydulardan biz kıtaların ya da levhaların nasıl hareket ettiğini görebiliyoruz. Bazı yerlerde sıkışmalar var. Bu hareket duruyor. İşte burada enerji birikmesi gerçekleşiyor. Az önce bahsettiğim. E, sürtünmeyi yenmeniz gerek. Sürtünmeyi yenmeniz için yeterli enerjiye ulaşmanız gerek. E, mesela ben bu masayı it- itiyorum. Zayıf bir kuvvetle başladım. Hareket etmiyor. Biraz daha arttırmam lazım. Bu birikimli olarak devam ettiği zaman kümülatif enerji bir zaman gelecek ki masanın ayaklarının yere uyguladığı sürtünmeyi yenecek ve bu masa ileri doğru hareket edecek. Dolayısıyla fay hatları bu şekilde tespit edilebiliyor. Ayrıca e, tarihsel kayıtlardan da bunu görmek mümkün. Çok verimli olmasa da atıyorum Bizans tarihine baktığımız zaman Osmanlı öncesinde İstanbul'da uçuşan kayalardan bahsediyorlar. Yani bunu da tabii bir veri olarak alıyorsunuz. Bir şeyler sallandı, kayalar uçuyor. Tabii ki burada bir hani metafor var. Yani siz bunu deprem olarak yorumlayabilirsiniz. Tarihler neler? İşte milattan sonra işte iki yüz, beş yüz neyse. Dolayısıyla bunlar da fay hatlarının belirlenmesi açısından veri oluşturabiliyor.
Hocam peki mesela neden Japonya'da, Endonezya'da sık sık şiddetli depremler olurken kıta Avrupa'sında hiç deprem olmuyor?
Şöyle, aslında kıta Avrupa'sında da depremler oluyor ama yıkıcı olmuyorlar. Yani büyük fay zonları dediğimiz sistemler genelde az önce de bahsettiğim gibi levha sınırlarında gerçekleştiği için buralar ölümcül depremlere sebep olabiliyor. Yani buralarda ölümcül depremler olabiliyor. Mesela neresi? San Andreas fayı mesela Kaliforniya'da. Ee, Kuzey Anadolu fayı. Bunların boyutları da mekanizmaları da birbirine çok benzer. Atımları da birbirine çok benzerler. Ya da e, Japonya dediniz mesela. Dünyanın en aktif yerlerinden birisi. Çünkü Japonya'nın hemen doğusunda bir yitim zonu dediğimiz dalma batma zonu var. Yani bir levha diğer levhanın altına dalıyor. Çok basit bir mekanizma. Mekanizmanın temelinde yoğunluk var. Yani biri su, diğeri zeytinyağı. Bu kuta, kıtalar için de geçerli. Fiziğin en güzel tarafı tecrübe edebildiğimiz dünyada e, her yerde geçiyor olması. Dolayısıyla depremlerin bir yerde, daha, daha doğrusu bazı yerlerde yoğunlaşmasının temel nedeni buraların levha sınırları olmasıdır.
Hocam peki yanardağlarla depremler arasında nasıl bir ilişki var?
Şöyle, şimdi yanardağ sistemleri kıta içi ve levha sınırları olmak üzere ayrılabiliyorlar. Mesela e, bizim şu anda Ege'de aktif volkanlar var biliyorsunuz. E, bu Helen Yayı dediğimiz bizim e, Ege içerisinde hemen böyle Girit'in güneyinden geçen bir yitim zonu, bir dalma batma zonu var. Aynı bahsettiğimiz gibi e, burada e, bir levha diğerinin altına dalıyor ve bu dalma sırasında aşağı yukarı e, iki yüz kilometre kuzeyde bir volkanizma gerçekleşiyor. Bunlar genelde böyle bir şerit oluştururlar, bir yay oluştururlar ve bunlara volkanik yay denir. Volkanik yaylarda bu dalan levhanın içerisindeki suyun yerin derinliklerine girdiği zaman ergimeyi tetiklemesi nedeniyle gerçekleşir. Buradaki volkanlar Bu şekilde oluşur. Kıta içi volkanları da oluşur. Mesela şu anda Rift Vadisi'nde volkanlar var. Afrika'da biliyorsunuz orası ayrılıyor. Ayrıldığı için alttan manto malzemesi geliyor. İki kıta ayrıldığı zaman bu neye benzer? Magma genelde yukarı doğru hareket ederken kabuk içerisinde çeşitli deformasyonlara neden oluyor ve siz bunları takip edebiliyorsunuz. Bu tektonik depremlerden farklı bunlar. Bunlar seri olarak gerçekleşiyor. Mesela e, geçen yıl e, İzlanda'da gördük. üç ay boyunca arka arkaya depremler. Binlerce deprem. Bu şunu haber veriyor. Magma geliyor. Yukarı doğru geliyor ve üçüncü ayın sonunda yırtıldı kabuk ve e, bir çizgisel şekilde fisür dediğimiz, fisür e, patlaması, erüpsiyonu dediğimiz e, o çizgisellik boyunca magma lav olarak yeryüzüne çıktı. Yani ilişkileri bu depremlerle.
Ben şeyi merak ettim hocam. Az önce atım dediniz ya, atım diye bir ifade kullandınız. Bu hani nabız atımı gibi bir şey mi?
Evet. <laughs> Aslında evet benzer.
<laughs>
Şöyle, şimdi dedim ya az önce, o biriken enerjinin sürtünmeyi yenmesi gerekiyor. Bunun için de belirli bir zaman gerekiyor. Az önce dedim ya masayı itiyorum. Onun da bir zamanı var. Masa yerinden hareket ettiği an buna atım diyoruz biz. Ben bunu ittim. Uyguladığım kuvvet neticesinde masa atıyorum elli santim hareket etti. Buna elli santimlik atım diyoruz biz. Depremin neden olduğu hareketi. Biz e, şeye baktığımız zaman mesela e, doksan dokuz depreminde fayın güneyinin kuzeyine göre dört buçuk metre hareket ettiğini gördük. Hatta İzmit'te, Sapanca'da şeyleri sınırlayan çitler var. Tarlaları sınırlayan çitler. Bir çit diğerinin dört buçuk metre ötesindeydi. Yani bu levhanın diğerine doğru hareket ettiğini gösteriyor ve bunun oluşma süresi de, periyot diyoruz buna, aşağı yukarı Kuzey Anadolu fayı için söylüyorum, yüz altmış ila iki yüz elli yıl arasında gerçekleşiyor. Bu süre içerisinde siz bu enerjiyi biriktirip sürtünme kuvvetini yenebiliyorsunuz. Ve bu sürtünme kuvvetini yendiğinizde atım oluşuyor. Atım oluşur oluşmaz bir sismik dalga yaratıyor ve bu dalga yer kabuğu boyunca ilerlemeye başlıyor ve bazı zeminleri maalesef fazlasıyla sarsıyor.
Hocam peki o zaman e, bilimsel olarak e, belirli bir yerde, belirli bir zaman aralığında şiddetli deprem beklentisi olup olmadığından söz edilebiliyor mu?
Elbette söz edilebilir. Ee, bunun hem analitik veriyle, yani gözlemsel olarak elde ettiğimiz verilerle hem de tarihsel verilerle ele alabiliyoruz. Periyotları doğru hesaplarsak eğer bir depremin aşağı yukarı ne zaman gelebileceğini tahmin edebiliyoruz. Şimdi bazı karmaşık sistemlerde bunu algılamak çok kolay olmuyor. Mesela İstanbul örneğinde. Şimdi İstanbul'u yıkan depremler var ama hangi segment üzerinden geldiğinden emin değiliz. Çünkü o zaman bilim yoktu biliyorsunuz, modern bilim yoktu. Osmanlı'da hukuk kayıtları var. Şu kadar cami yıkıldı, şu kadar ev yıkıldı. Oradan yıkımın aşağı yukarı ne boyutta olduğunu biliyoruz. bin beş yüz dokuz depremi var meşhur. Küçük kıyamet dedikleri, kıyameti sugra dedikleri deprem. Bu en büyük yıkıma neden olan depremlerden birisi. Bu Adalar fayı var meşhur. Orada gerçekleştiğine dair bir görüş var. Bir de Silivri üzerinde bir fay var.
Bu fay üzerinde de gerçekleşmiş olabileceğine dair fikirler var. Dolayısıyla şimdi burada elimizde net bir veri yok. Hangisi üzerinde gerçekleştiğini. Çünkü mesela Kocaeli'de olan deprem de İstanbul'da yıkıma neden oluyor. Peki bu İstanbul depremi mi? Değil, ama kayıtlara bakarsak İstanbul'da deprem olmuş. Dolayısıyla hangisinin periyodunun yakın olduğunu anlamak çok kolay olmuyor. Bunun için e, hendek açılıyor şu anda, daha popüler bir yöntem. Hendek açılarak böyle son on bin yılda Holosen döneminde gerçekleşen depremlerin izlerini takip etmek mümkün oluyor. Bu hendekler içerisinde siz atımları görebiliyorsunuz. Bu atımlar üzerinden diyorsunuz ki ya bunun periyodu işte üç yüz yıl, beş yüz yıl. Mesela Doğu Anadolu fay sistemi üzerinde periyotlar Kuzey Anadolu fayına göre biraz daha fazla. Bazıları beş yüz yıl, bazıları bin yıl. İnsanlar depremi unutuyorlar bile. Evet, nesilden nesile anlatamıyorlar. Mesela İstanbul için nesilden nesile anlatılabilir depremler. Yani şairler yazmışlar. İşte günlerce ezan okunamadığından bahsedilmiş filan. Hani burada hani kültürel bir birikim de var. Ama mesela Hatay bölgesinde, o bölgede beş yüz yıl, kimi faylarda yedi yüz yıl, bin yıl, bin beş yüz yıllık periyotlar var. Dolayısıyla e, bu periyotlar e, depremi unutturuyor maalesef.
Hocam bu hendek yöntemi ülkemizde de uygulanıyor mu?
Evet, şu anda aktif olarak uygulanan bir yöntem bu. Birçok üniversite ortak olarak TÜBİTAK'ın da desteklediği bir proje kapsamında hendekler açılıyor, periyotlar anlaşılmaya çalışılıyor, yeni faylar da tespit ediliyor. Yani faylar yeni değil de biz yeni <laughs> tespit ediyoruz. Evet, biz yeni tespit ediyoruz. Çünkü fay dediğimiz sistem zaten genelde gömülmüş alanda oluyor. Özellikle yanal atımlı fay sistemleri bir yüzey oluşturmuyorlar. Derinde gerçekleştirdiği için süreç onu pek göremiyorsunuz. Normal fay dediğimiz sistemlerde genelde o yüzeyler görülebiliyor. Çünkü biri diğerine göre düştüğü için siz bazı yerlerde o kayma düzlemlerini gör, görebiliyorsunuz. Evet, yanal atımlı sistemlerde daha zor o. Ama bu hendekleme, hendek açma yöntemiyle önemli verileri elde ettiğimizi söyleyebilirim.
Evet.
Hocam bu erken uyarı sistemleri de bu periyotlar takip edilerek mi e, oluşturulan bir sistem?
Şöyle, şimdi bu konuda temel olarak iki tane önemli olay var. Birincisi makine öğrenmesi üzerinden. Depremin o büyük sismik dalganın gelmesinden hemen önce acaba bir haber veriyor mu şeklinde bir varsayım var. Şimdi bu varsayıma göre veriler toplanıyor. Bunlar hep uydu verileri. Evet, hem de yer istasyonlarından elde edilen veriler. Bunların hepsini bir araya getiriyorlar. Bu genelde olay olduktan sonra gerçekleşiyor. Yani bakıyorlar, diyorlar ki bundan önce bir haber var mı? Şuradaki büyük depremde bundan önce bir haber var mı? Şundan önce bir haber var mı? Bunu makineye yüklüyorlar, makineye eğitiyorlar ve makine diyor ki şu bir haber olabilir. Mesela bip, bip, bip bu şekilde işliyor diyorlar. Bir örüntü oluşuyor. Ama e, bu sadece bir varsayım. Yani fazlasıyla varsayım. Mesela işte haberlerde görüyorsunuzdur. İşte şu dergide basılan makaleye göre artık depremler işte iki gün öncesinden, on saat öncesinden anlaşılabilecek ama bazılarında anlaşılmıyor mesela. Çünkü E, süreç çok karmaşık, kaotik, algılamamız kolay değil. Bir de e, sizin sorunuza şöyle bir cevap var. Şimdi P ve S dalgası oluşuyor depremde. P dediğimiz primer, ilksel dalga. Bu genelde o güm şeklinde ilk gelen dalga oluyor. Daha sonra bir e, secondary dediğimiz ikincil dalga geliyor. Daha sonra da yüzey dalgaları geliyor. Asıl ölümcül olanlar o en son gelen genelde yüzey dalgalarıdır. Şimdi bu P dalgasını hissettiğiniz zaman bunu ivmeyle beraber cep telefonları alabiliyorlar. Bunu aldıktan sonra Google gibi mesela bir servis sağlayıcı diyor ki burada bir deprem oluyor. Çünkü veri alıyor, birçok telefondan veri alıyor. Bu veriyle birlikte size doğru bir deprem yaklaşıyor şeklinde bir şey veriyor. Çünkü P ve S dalgası arasında bir hız farkı var. Bu hız farkı deprem ne kadar uzaktan geliyorsa size depremi o kadar önceden haber verme özelliğine sahip. Bunun bir güzelliği, eğer deprem merkezi size uzaksa çok güzel. Ama yakınsa hiçbir şey ifade etmiyor. Bir saniye öncesinden falan haber verebilir. Beş saniye öncesinden çok fazla bir şey ifade etmiyor.
Ama olabildiğince buna yönelik herhalde çalışmalar var, değil mi?
Evet, şu anda zaten biliyorsunuz yapay zeka, makine öğrenmesi kapış kapış giden çalışmalar bunlar. Çok fazla, e, bence de çok gerekli bu arada. Şu kaotikliği aşarsak eğer, çünkü bilimde biliyorsunuz ne kadar çok spekülatif data varsa e, söyleyeceğiniz şey o kadar varsayıma dayalı oluyor. Dolayısıyla e, varsayımları azaltmak e, veriyle mümkün. Daha çok veri, daha az varsayım, gerçeğe daha çok yaklaşmak.
Ee, ama anladığım kadarıyla e, makine öğrenmesi için bu sistemler hala fazla karmaşık, değil mi? Yani makine öğrenmesinin öngörebilmesi için hala çok karmaşık, daha fazla gelişmesi gerekiyor.
Evet. Şu, şu an daha giriş seviyesindeyiz. Yani uygulanıyor. Yeni bir yöntem bulduk. Bu yöntemi bunu uyguluyoruz seviyesindeyiz. Ama bir on yıl sonra çok daha keskin tahminlerin yapılması mümkündür. Mesela işte şurada deprem, zaten periyodu gelmiş olan bir yerde deprem beklenir.
Beklenir, evet.
Yani on dakika sonra, on yıl sonra bir şekilde olacaktır yani. Önemli olan sizin ona hazır olmanızdır.
Hocam bir de bu Kahramanmaraş depremleri için ikiz deprem diye bir niteleme yapılmıştı. Evet. İkiz deprem ne demek hocam?
Şimdi orayla ilgili de çok fazla çalışma var. Çok da atıf alıyor. Bütün dünya yer bilimleri camiasının depremden sonra oraya aktığını söyleyebilirim. Çünkü bir doğa olayı bu. E, maalesef e, kayıplarımızın dışında söylüyorum. Özel bir olay bu. Buna süper shear dedikleri süper, e, nasıl Türkçe'ye çeviririm? Süper makaslama, süper yırtılma depremleri deniyor. Bunun nedeni şu. Bu doğrultu atımlı fay sistemlerinde bizimki gibi, yani yanal hareketin olduğu fay sistemlerinde böyle büyük depremler gerçekleştiği zaman bunlar bu hani jet uçaklarının arkasında süpersonik hızı geçtikten sonra bir e, Mach konisi oluşuyor ya. O Mach konisinin yerin altında oluştuğunu düşünün. Bu salınımı arttırarak, büyüterek devam ediyor. Yani güm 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 güm. Yani Deformasyon aktıkça ileri doğru bu salınımlar artarak devam ediyor. Dolayısıyla bu mekanizma ile beraber, yani ses hızını aştığı zaman bu sismik dalgalar bu Mach konisini yerin altında oluşturuyor ve bu mekanizma vesilesiyle çok büyük bir alanda yırtılmaya neden oluyor. Süper yırtılma diyebiliriz bu arada. Evet, süper shear, süper yırtılma diyebiliriz. Çok geniş alanlarda depremlere neden oluyor, yıkıma ve hatta stres transferi de yapıyor. İkinci deprem meydana geldi biliyorsunuz, arka arkaya, çok nadirdir bu. İki tane büyük deprem, işte yedi sekiz yedi yedi böyle arka arkaya ve öğreniyoruz. Yani doğayı anlamaya çalışıyoruz, depremleri anlamaya çalışıyoruz.
Hocam bir de merak edilen bir husus vardır. Bu binaların depremlerden etkilenmesiyle ilgili. Bu zemini kayalık olan yerlerdeki binaların zemini toprak olan yerlerdeki binalara göre depremde daha az zarar gördüğü söylenir. Hani oranın altı kaya, orası daha güvenli denir. E, gerçekten böyle mi hocam?
Evet, yani genellersek evet. Ee, şöyle diyebiliriz, çok temel olarak alüvyon zeminler, yani daha çok kumlu, pekleşmemiş zeminler, e, sismik dalgaları daha az, daha yavaş yol aldığı zeminler oluyor. Bu bir. İkincisi, burada sıvılaşma dediğimiz olay da gerçekleşiyor. Yeraltı suyuyla bu pekleşmemiş malzeme bir araya gelerek çamur oluşuyor. Ve bu çamur evinizin zeminine ulaşıyor. Ve temelden itibaren ev deformasyona uğramaya başlıyor. Kayalık zeminde ise deprem dalgaları, sismik dalgalar çok daha hızlı hareket ediyorlar. Yani geçip gidiyorlar diyebiliriz. Evet, kayalık zeminde böyle oluyor. Yani büyütmüyor depremi. Şimdi genelde şöyle bir soru sorarlar. Büyüklükle şiddet.
Onu soracaktık, evet.
Şimdi tam tam yeri burası, onu söyleyelim. Şimdi e, büyüklük makinenin ölçtüğü bir değerdir. E, iki şekilde ölçülür. Birisi Richter ölçeğine göre ölçülür. E, M L dediğimiz M L şeklinde yazılır. Biri de M V dediğimiz magnitüt, moment magnitütü ölçülür. Bu daha böyle enerji üzerinden yapılan bir hesaplamadır. Daha zor hesaplanır. Büyük depremleri biz bu e, moment magnitüt üzerinden söyleriz. Daha verimlidirler. İkincisi de şiddettir. Şiddet depremin, depremi sizin nerede karşıladığınızla ilgilidir tamamen. Yani dağın başında da karşılayabilirsiniz depremi. Ya da Hatay gibi bir e, ovanın içinde de karşılayabilirsiniz. Şimdi Hatay gibi bir ova milyonlarca yıldır dolmuş olan, aşınmış, taşınmış malzemenin, aşınmış malzemenin taşınarak geldiği ve birikildiği bir yer. Yani esaslı bir, bizim jeolojide kullandığımız yerli yerinde bir zemin değil. Dolayısıyla taşınmış mobil bir zemin. Şimdi bu mobil zeminlerde maalesef hem sıvılaşma dediğimiz az önce bahsettiğimiz olay gerçekleşiyor, hem de o sismik dalgaların etkisini daha da büyüten, kat kat arttıran olayların neden oluyor ve bu da az önce bahsettiğimiz şiddeti arş-ı alaya ulaştırıyor maalesef. Yani şiddeti genelde yıkımla hesaplıyoruz ve oradaki şiddet ona yakındı. Hatay'daki şiddet ona yakındı. Yani magnitütten çok, yani makinenin ölçtüğü değerden çok şiddet daha sonra ortaya konan bir şey. Yani ne kadar bina yıkıldı, ne kadar kayıp var, Köprüler yıkıldı mı? Yollarda çatlama var mı? Bunları bir araya getirdiğiniz zaman şiddeti ortaya koyuyorsunuz.
Yani bir yerde ölçülen sıcaklıkla hissedilen sıcaklığa benziyor bir yönüyle, değil mi hocam?
Gibi. Evet. Sıcaklığı makine ölçer ama hissettiğiniz işte nem varsa şu olur filan. Onun gibi, evet.
Hocam bu Kahramanmaraş depremleri tabii hepimizi etkiledi ve tüm halkımızda, bizlerde de bir hassasiyet oluşturdu. Ee, yani bu hassasiyetten kaynaklanan bir yanılsama mı bilmiyorum ama bana Kahramanmaraş depremlerinden beri ülkemizde depremler açısından öncekine göre daha fazla bir hareketlilik var gibi geliyor. Sanki irili ufaklı deprem haberlerini daha fazla duymaya başlamışım gibi geliyor örneğin. Gerçekten böyle bir gözlem var mı yoksa dediğim gibi sadece bir yanılsama mı bu?
İki neden var orada da. Bir, algıda seçicilik. Ee, genelde hani savaş kaç tepkisi veririz biz canlılar. Ölümü gördüğümüz yerden kaçmaya çalışırız ve bu bizim için çok değerli bir haberdir. Bu olumsuz haber bizim için çok değerlidir. Dolayısıyla bütün algımız ona yönlenir. Duymaya başlarız. Bu bir. İkincisi, bu tarz büyük depremler kesin olarak bir deprem fırtınasına neden olur. İrili ufaklı. Şimdi bir yeri yedi sekiz yedi yedi iki tane depremle vurursanız orası yıllarca sallanır. Bunun kaçarı yok. Çünkü o bölgede henüz boşalmamış olan o irili ufaklı faylar enerjilerini boşaltırlar. Daha kolay yenilir sürtünme. Dolayısıyla büyük olay küçülerek yıllar içerisinde devam eder. Yani ikisi de geçerli.
Biraz o, biraz o.
Evet, evet ikisi de geçerli.
Evet.
Yani bir yerde çok büyük bir deprem olursa o bölgede yıllarca süren tetikleyici depremler ve artçı depremleri görmemiz son derece olasıdır.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok aydınlatıcı bir podcast oldu. Sevgili dinleyiciler, sonraki podcastlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.